Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili bugün şey oynamaya devam ediyoruz. Clash of Clans. Hocam klana gelmeyi unutmayın bu arada. Şöyle klanı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi klan bu şekilde. Kodu orada yazıyor. Klana gelebilirsiniz hocam. Gelmeniz de lazım, şart. Çünkü klan savaşı oynayacağız hocam. Kazanamıyoruz. 5 kişi olmuyor. Siz de gelin ve beraber herkesi yenelim. Şimdi hocam bugün ne yapacağız? Bugün biraz maç atacağız. Ama internet salsa bir internet salmıyor ki. Evet hocam şöyle maça geçelim hocam. Kupalı savaş diyelim. Başladık. Oo, bunu nasıl yeneceğiz? X yayları burada. Cehennem kuleleri nerede? Başladık hocam. Hayırlısıyla etrafı hızlıca temizleyelim. Hızlı hızlı hızlı. Temizle temizle temizle. Şöyle bir, şu X yayına bir dur da ya. Dur da la. Şöyle bir atlama. Sal PK'lar baba. Sal PK'lara girelim. Arkadan 5 tane büyücü. Hadi hocam yapacağız yapacağız. Ama internet ya. Hocam bu internetin de ben şimdi bu internete de ha. Bırakmayın savaşak ya. Ne oldu o maç? Allah belayı vermiyor bu internetin ya. Evet hocam üçlemişiz. Ha, bakalım hele bir kupalı savaş, saldırı günlüğü. Evet üçlemişiz. Güzel. Ama hocam ben böyle üçlemek istemiyorum yani. Oyundan atma yani ya. Ayıptır ya. Bu arada hocam 11. belediye binasına yükselttim. 2 gün 15 saati kalmış, güzel. İnternet, internet. Bir savaşa daha gidelim. İnşallah internet götü kalkmaz inşallah internetin. Allah belayı vermiyor böyle internetin. Tam bu 9. belediye binası. Direkt girelim hocam yoksa internet gidecek. Böyle büyücülerle etrafı alalım. Şöyle girelim baba. Tam böyle olmadı. Neyse şöyle hemen hızlıca girelim. Etrafı hızlıca temizle temizle temizle. Şöyle bir atlama. İçeriye saldım baba her şeyi. Bir öfke. Kral nereye gittin ya? Allah cezayı vermiyor kral. Bir öfke, bir öfke, bir öfke. Bir şey dondurma. Tamam. Şu kralın arkasından büyücüler salın. Kral ne etti ya? Nereye?
Basmak şart artık. Bir dondurma atalım. Böyle de girelim baba hemen. Kraliçeyi artık basalım artık. Tamam güzel. Aldık aldık ya. Sıkıntı yok. Hızlısını hemen alalım. Hocam son dakika Maçkolik'ten bildirim gelmiş. Az önce kardeşim telefondan baktım. Necip Uysal'la Mert Günok kendilerine takım bulmalarını istemiş Beşiktaş. Hocam sen git efsaneni kov ya. Böyle bir şey yok ya. Beşiktaş da bizi 2-1 yendi hocam bu arada. Ulan nasıl yendiler ya. Ha burayı da fullledik güzel. 1600 tane var. Acil bir şeyler alalım. Bundan al. Şimdi bir maç daha atsak mı? Bir maç da diğer köyden atalım ya. Aynen aynen. Bakalım hocam diğer köyde. Ben diğer köyde fazla iyi oynayamıyorum ya. Bu arada hocam abone olmayı atmayı söyledim mi ben? Söylemedim herhalde. Abone olmayı unutmayın hocam. Böyle bu adama nasıl gireriz? Nereden girelim? Şuradan girsek bence daha iyi ya. Ya da buradan mı girelim bilmiyorum ki. Ha böyle girelim baba. Barbarlar sal. İnşaatçıyı da sal. Enerjisi dolsun. Daha hadi la. Hiçbir şey edemedik ya. Bunlar da sal. Arkadan okçularla gir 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 gir. Bir barbarımız daha, onu da salalım hemen. Hocam hiçbir şey yapamadık ya. Okçu öldür. Güzel güzel, arkada bir sürü okçu var. Şimdi özellik geliyor. Bir özellik. Böyle ha. Biz de oynuyoruz ha bu oyunu. Onu da alalım. Güzel. Hadi be. Hadi be. Güzel hocam, güzel oynadık ya. Aynen. %71 yaptık. Bakalım adam ne etmiş. Adam hala oynuyor. Adam kesin fulllemeye gitmiş. Yok. Adamdan daha güzel oynadık. Şimdi bakalım biz 23 kupa aldık. E daha hadi mi adam bitmedi. Aylo. Abi bir barbarı da bekliyor ya bir saat. Ha şimdi ölecek. Ha, bitirdi. Ben gene eksi yedim ki. Yok artı almışım.
Neyse hocam bu videoyu da burada bitirelim. Bitirsek mi? Aa, yeni bir şey aldık. Koy. Dumanlı ocak. Bu etkinliğin adı nedir? Neyse hocam bu videoda burada sona ersin ya. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.